Efendim merhabalar. Yani Türkiye'nin sosyolojik çivisi gerçekten çıkmış. Yani aklını yitirmiş, askıya almış bir toplum ve elitleriyle karşı karşıyayız. Hani elitlerin aklı başında olur da toplumu bir yere çeker, o da yok. Ülke, ülkenin kadın voleybol takımı Avrupa şampiyonu olmuş. Ülke bunun üstünden ikiye bölünmüş, sevinemiyor. Birbirlerine girmiş ve laf sokma yarışındalar. Şimdi burada korkunç bir ikiyüzlülük var. Tescilli hırsızlar ve tescilli hırsızların tescilli fetvacıları ahlak pazarlamacılığına çalışıyorlar. Yani işledikleri cürüm gırtlaklarını, burunlarını geçmiş durumda. Ama bu bir klasiktir. Kadın üstünden karizma yapmak, e, bu işte geçmişte de tarihte de bir şeydir. İlahiyatçıların, işte daha ziyade fetvacıların, kadıların vesairelerin karizma yaptığı bir yerdir. Sultana susar, sultanın cürümlerini görmez ama bir yerden karizma yapması lazım. Onu kadın üstünden yapar, zayıf üstünden yapar, göçmen üstünden, çocuk üstünden, öteki üstünden yapar. Gürler, eser, savurur ama iş, iş sultana gelince orada dut yemiş bülbül gibi susar. Çok basit bir örnek verdim. Şimdi Twitter'da yüz yetmiş yüz seksen bin kere okunmuş. Televizyon kanalları da tartıştılar o tweet'i, tabii ki tweet'in bana ait olduğunu söyleyemeden. Bülent Ersoy transseksüel bir sanatçı. Sarayın baş köşesinde oturuyor. En önemli davetlerde sultanın hemen yanında oturuyor. Sultan onunla poz vermeye, onunla şarkı söylemeye bayılıyor. Değil mi? Ama ama voleybol takımındaki e, cinsiyet tercihini ifşa eden kadın sporcu anti Erdoğancı bir yerde durduğu için, saray davetlerine gitmediği için, sarayın yanında boy göstermek için dal kavukluk yapmadığı için onun üstünden korkunç bir şeytanlaştırmaya gidiliyor. Yani değerler üstünden bir muhafazakarlık yapılmıyor aslında. Transseksüel, lezbiyen ya da başkası olup olmadığın önemli değil. Önemli olan Erdoğan'ın yanında mı duruyorsun, orada mı saf tutuyorsun, yoksa farklı bir yerde mi saf tutuyorsun? Seçimden önce bir itirafçı çıktı. Bu hırsız şebekesinin kardeşlerinden ya da kuzenlerinden biri çıktı. Sarayın en yakın adamları içinde cinsel tercihleri onların konuşamayacağı şekilde olan, yani homoseksüel olan aktörlerin isimlerini ifşa etti. Ne oldu? Bir şey oldu mu? Olmaması gerekiyor zaten. Ama Türkiye bir korkunç bir şeyle yaşıyor. Yani Bülent Ersoy'un kasetlerini dinleyen, şarkılarını dinleyen kadınlar metrobüslerde feryat ediyorlar. Ülkemizi işte bilmem ne özentisi yapamayacaksınız, L G B T bilmem neyi yapamayacaksınız diye. Gerçekten çivisi çıkmış. Gerçekten aklını yitirmiş bir toplum görüyorum. Sokakta birbirini bıçaklayan, trafikte birbirini öldüren, katleden, hapisten çıkıp işte adam vuran, intihar eden. Bakın bunların, bakın Türkiye'de vuku bulan absürt hadiselerin, bir günde vuku bulan absürt hadiselerin ortalama aklı başında bir batılı demokraside bir ayda vuku bulmadığını söyleyebilirim. Burada şey istatistiklerini söylemiyorum size, suç istatistiklerini. Absürt. Trafikte çıkmak, vurmak, işte kendi ailesini parçalamak bilmem ne. Yani bu kaldırılabilecek bir şey değil. Bu ülkenin Bu ülkenin sadece siyaset değişimiyle normalleşme sürecine geçmeye başlamasından başka bir şey bekleyemeyiz. Ürperiyorum. Gerçekten ürperiyorum. Aklı başında insanların orada vermeye çalıştığı yaşam mücadelesine bakarak ürperiyorum. Bir tanıdığımın ilginç bir lafı vardır. Beni ziyaret ettiğinde şey demişti. Türkiye'de hocalık yaparken, ya siz burada tesadüfen yaşıyorsunuz, biz Avrupa'da tesadüfen ölüyoruz. Evet, benzetme biraz kinayeli olabilir ama risklerin bu kadar arttığı bir ülkeye dönüşmüş durumda Türkiye. Neden riskler artmasın? Şimdi bu danışman skandalına bakıyor. Kemal Kılıçdaroğlu arkadaş tavsiyesiyle danışmanlar almış. Bu danışmanlar C H P'nin savunduğu ilkelerin tamamına ağız dolusu ve sinkaflı küfredip hakaret etmişler. Yani bu nasıl bir C H P Genel Başkanlığı? Bu kadar çapsız, bu kadar kimi nereye atadığını bilmeyen bir adamın ısrarla orada durma gayreti ve şöyle bir oyuna getirmişler. Bakın ortaya çıkan tablo şu. Bu danışmanlar skandalına Kemal Kılıçdaroğlu'nun irtibatlı olduğu ve referans aldığı isimlere, onlar şimdi seçimden sonra ifşa ediliyor ki haklılar seçimden sonra ifşa etmekte. Neden? Hiç kimse seçimden önce böyle bir aptallığı ifşa edip bak seçim senin yüzünden kazanılmadı dedirtmez sonuç olarak. A K P ve Erdoğan Kılıçdaroğlu'nun ayağına bürokratlar göndermiş. Önemli aktörler göndermiş ve A K P çözülüyor, biz de size yanaşalım fotoğrafı vermiş. Ve devlet sizi, yani tüm bürokrat ekip sizi bu işin başında görmek istiyor. Seçimden sonra öyle böyle toy moy birileriyle bizi muhatap etmeyin. Biz bu çözülmeden ders çıkarttık, size bilgi taşıyacağız. Bu çözülmeyi hızlandıracağız, ayağa kalkamaz hale getireceğiz ama sizin aday olmanız gerekiyor diye gaza getirmişler. Oyun oynamışlar, oynamışlar Kemal Kılıçdaroğlu. Yani, yani bu ittifak sadece C H P içindeki küçük bir mezhepçi kliğin Kemal Kılıçdaroğlu'nun üstüne yatırım yapmasıyla izah edilebilecek bir tablo değil. A K P'li birçok bürokrat gelip Kemal Kılıçdaroğlu'nu devletin görüşü bu, sizi onun devletin başında görmek istiyor, çok önemli isimler diye bir oyunun içine çekmişler. Ve o kadar saf bir adam ki, O kadar saf bir adam ki şimdi aynı adamlar hakaret ediyor, küfrediyor. Yorumun sonunda söyleyeceğim size neler söylediklerini ve onu beceriksizlikle itham ediyorlar. Çok çok ilginç, çok çok ilginç. Aşikar bir şekilde A K P'li olan aktörler tuzağa düşürmüşler ve Kılıçdaroğlu'na Erdoğan'ı mağlup edebileceğine inandırmışlar. Hani ona insider bilgi taşıyormuş, içeride nasıl bir çözülme varmış gibi bir fotoğraf karesi taşıyarak. Tabii Kemal Kılıçdaroğlu bu tür dehlizlerde siyaset yaparsan, millete dönüp kamuoyu araştırmalarına, bilim adamlarına, saha çalışması yapanlara güvenip bir ekip oluşturmazsan böyle tarihi bir rezaletin içine çekilirsin. Orada böyle seninle oynarlar, yatırıp kaldırırlar. Ondan sonra da ondan sonra da çıkarlar seninle dalga geçerler. Halbuki bu ülkenin siyaset bilimcileri imza kampanyası yaptılar. Uyardılar seçimden önce. Bu riske atılabilecek bir seçim değil. Başkanlık, bakın ben burada aylarca başkanlık sisteminin özelliklerini, karakteristik özelliklerini size anlattım. Siyaset bilimi kürsüsünde ders anlatır gibi. Adayın ne kadar önemli olduğunu, partilerin ne kadar önemsiz olduğunu, ideolojilerin ikinci planda kaldığını, İşte başkanlık sistemindeki seçimlerde adayların belirleyici olduğunu, aday belirleme sürecini, aday nasıl belirlenmeli, ön seçim nasıl yapılmalı, partiler nasıl yıpratılmamalı, liderler bir kavganın içine nasıl sokulmamalı diye böyle uzun uzun alternatif modeller tartıştım. Hatta bir öneride bulundum. Siz üç tane adayı koyun, her partiden eşit sayıda delege havuzu oluşturun. üç bin dört bin tane delege gelsin, bu üç tane adayı ikiye düşürsün. Bu iki adaydan birini de genel başkanlar nasıl bire düşüreceğinin metodiğini belirlesin. Kavga çıkmasın, gürültü çıkmasın ama iş şansa bırakılmasın. Kavgaya bırakılmasın diye metot önerilerinde de bulduk. Sanki, sanki, bakın ben bu yorumları yaparken bana hiçbir yerden insider bilgi gelmiyor. Gazeteciler çıkıp anlatıyorlar ya, bana şu bilgi geldi, bana şu... Bakın arkadaşlar, hiç kimseyle irtibatım yok. Şu dört duvarda okuduğumla, yazdığımla, gözlemlerimle ve kendi çıkarımlarımla ve altyapımla yorum yapmaya çalışıyorum. Sıfır insider bilgiyle, hiçbir itirafçıyla, hiçbir işte içeride rol oynayan büyük aktörle kontağım yok. Ve siyaset biliminden elde edebildiğim verilerle yol göstermeye çalışıyorum. Hataları minimize etmeye çalışıyorum. Ama sanki içeride konuşulanları biliyormuş gibi korktuğum her şey başımıza geldi. Şimdi bu danışmanlar skandalından ortaya çıkan tablo bize şunu gösteriyor. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu çok rahat bir şekilde oynanabilecek, tuzağa düşürülebilecek, netice alınabilecek bir adam olarak karşımızda duruyor.
Nitekim bugün Erdoğan çıktı. Sen kalkıyorsun on bir on ikiyi yenilgi alıyorsun ve yenilgiden sonra hala faturayı millete kesiyorsun ve altılı masa olmazsa on altılı masa olur deyip millette dalga geçiyorsun diye hakaret ediyor bir de şimdi Kılıçdaroğlu'na. Hem tuzağa düşürmüş, hem kedinin fareyle oynadığı gibi onunla oynamış. Şimdi de diyor ki çapsızsın diyor. Niye diyor biliyor musunuz Erdoğan? Normal şartlar altında bakın, seçilme ihtimali olan Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirip adayları ayıklayan, bu kadar önem veren rakibinin kim olacağına Erdoğan susar, C H P içindeki kavgayı kendi halinde bırakır ve oynamaz orada. Yani belirleyici bir konumda olmak istemez. Gitmesini de istemez Kılıçdaroğlu gibi birinin. Kesinlikle istemez bak. Bunları neden söylüyor biliyor musun? Gitmeyeceği için. Gitmemesi için Erdoğan da her şeyi yapacağı için. Kılıçdaroğlu'nun en yakın çevresinde nabızlarını dinler gibi onları dinleyip parti içinde ne olduğunun, ne olup bittiğini çok iyi bildiği için. En ufak bir risk olmadığı için şimdi üstünde tepiniyor. Dalga geçip, tuzağa düşürüp, adaylığını organize edip, onu başarısızlığa mahkum edip, ona karşı zafer kazandıktan sonra da onunla dalga geçmesinin, hafife almasının, tiye almasının sebebi bu. En ufak bir risk görmüyor. Yerle bir olmuş bir ekonomi, kurumları darmadağın olmuş bir ülke, tüm uluslararası bağımsız endekslerde çakılmış bir rejim ama buna rağmen seçim kazanan ve rakibiyle dalga geçebilen bir adama mahkum oldu. Korkunç bir tablo. Şimdi başlangıçta anlattığım o voleybolcu kızların elde ettiği başarıyı hangi seviyede tartıştığınızda gelin siyasetin hangi seviyede işte yol aldığını, hangi istikamette gittiğini buradan bir çıkartıp bir bakın bakalım. Daha dün bakan olmuş, bu ülkeye hiçbir katkısı olmayan, hiçbirinin adını bilmediğimiz adamların altına özel uçak verilirken ülkenin adını tüm dünyaya duyurmuş voleybolcu kızlar zaferden sonra Brüksel'den Türkiye tarifeli seferlerle geldiler. Brüksel'de ağırlıklı olarak Emirdağlılar yaşıyor. Onlar muhtemelen mutlu olmuştur uçak içinde. Voleybolcu kızlarla yan yana oturabildikleri için çok mutlu olmuşlardır. Ama o kare, o kare şampiyonluktan sonra toplumun o şampiyonluğu tartışması ve devletin o başarıya karşı yaptığı muamele yüz kızartıcı bir muamele. Dünyanın hiçbir yerinde şampiyon olan bir ekibe bu muamele yapılmaz. Evet, bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.